P48 puan türünden KPSS-A'ya hazırlanan arkadaşlara kaynak önerisinde bulunduğum bir video serisi oluşturmuştum. Bu serinin bir önceki videolarında hukuk, iktisat ve maliye branşlarına ait olan kaynak önerilerini tamamlamıştık. Bu videoda ise muhasebe branşına ait olan genel muhasebe, mali tablolar analizi ve ihtisas muhasebesine dair kaynak önerilerinde bulunacağım. İhtisas muhasebesi kendi içerisinde maliyet muhasebesi, yönetim muhasebesi, denetim, Türk finansal raporlama standartları ve Türk muhasebe standartları olmak üzere 5'e ayrılıyor. Birinci sırayı kesinlikle A kadroya ayırmamız gerektiğini düşünüyorum. Bana muhasebeyi sevdiren hoca varsa o da Erhan Özdemir'dir. Daha önceki videolarımda sizlere bahsettiğim gibi ben KPSS sürecinde hiçbir dershaneye gitmeden kendim de çalıştım. İlerleyen süreçte ise online olarak A kadroya yazıldım ve onunla birlikte süreci devam ettirdim. Muhasebe deyince bence kesinlikle A kadroyu tercih etmeliyiz. Şunu en baştan söylemek istiyorum ki yeşil renkteki genel muhasebe notunu biz hocamızla birlikte dolduruyoruz. Bu nedenle eğer siz muhasebe video ders kayıtlarını satın almayacaksanız lütfen yeşil renkteki genel muhasebe notunu almayın. Muhasebede hiç temeli olmayan bir arkadaşımız maalesef ki bu kaynaktan yeterince faydalanamaz. Bu nedenle video ders kayıtlarını almayacak arkadaşların Muhasip adlı kitabı almasını tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla söylüyorum ki bu kitap ileride gireceğiniz kurum sınavlarında size çok yardımcı olacak. İkinci sırada tamamen ücretsiz bir şekilde YouTube üzerinden izleyebileceğiniz İndeks Akademi var. Daha önce de söylediğim gibi İndeks Akademi gerçekten KPSS A grubunda adeta bir uzman. Muhasebede temeliniz yoksa emin olun Sinan Hoca zaten size öğretir. Kolay anlaşılabilir bir şekilde anlattığı için aklınızda soru işareti kalmayacağına eminim. Videolarla birebir uyumlu olan video ders notlarını satın alarak ekstra not tutmanıza gerek kalmayarak süreci ilerletebilirsiniz. Üçüncü sırada yine tamamen ücretsiz bir şekilde YouTube üzerinden izleyebileceğiniz Data Akademi var. Kendim çalıştığım dönemde takip ettiğim hocalarımızda eğer aklıma yatmayan bir soru işareti varsa Data Akademi'den faydalandım. Çok kaliteli bir anlatım yapıldığı için izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Dördüncü sırada Hüseyin Bingöl isimli hocamız var.
Var.
Benim Hocam kanalında 2018 tarihli konu anlatım videoları vardı.
Videolar
Videolar eski tarihli olsa bile benim işime yaramıştı. Çünkü VUK'taki bazı oransal değişiklikler dışında geri kalan konular birebir aynıydı.
çok
Çok faydalı olduğunu düşündüğüm için birazcık araştırma yaptım ve nihayetinde Hüseyin Hoca'nın videolarını buldum. Renginar Cintan isimli kişinin kanalında bu videolara ulaşabilirsiniz. 5. sırada yine YouTube üzerinden ücretsiz bir şekilde izleyebileceğiniz Mevzu Muhasebe kanalı var. Önerdiğim diğer kaynaklara oranla birazcık daha basit düzeyde.
hiç
Temeliniz yoksa temel atabilirsiniz. Muhasebeyi bitirenler ise genel tekrar yaparken farklı bir kaynak kullanmak istiyorlarsa faydalı olabilir. 6. sırada çoğu fakültede okutulan İbrahim Lazol hocamızın genel muhasebe kitabı var. Bu kaynağı çoğunuzun bildiğini düşünüyorum.
bu
Bu kitap bence mutlaka sizin yanınızda olmalı. Bunu incelemeden sınava girmemelisiniz.
bulmalı.